Herkese selam Titanlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir haber videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz ki Supercell'in yeni oyunu Squad Busters, yanlış söyledim, Squad Busters bundan birkaç ay önce duyurulmuştu ve kapalı beta'ya çıkmıştı ve bu konu hakkında yeni bir tweet geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada diyor ki Squad Busters geri döndü. İlk beta'dan bu yana yaptığımız değişikliklerde Paula size yol gösterdiği duyuru videomuza göz atın demişler ve burada takım oluşturmaya hazırlanın gibi arkadaşlar, burada Squad Talks gibi bir şey yapmışlar. Brawl Talk'ların çakması gibi bir şey. Şimdi buna bakalım arkadaşlar. Bu arada Squad Busters ve Supercell'in diğer oyunlar hakkında gelişmeleri takip etmek için de kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Evet, videoya giriş yaptığınız zaman böyle başlangıç yapıyor. Sanırım Brawl Talk böyle mi başlıyordu hatırlamıyorum arkadaşlar. Bu Squad Buster mesajıymış galiba, bilmiyorum. Burada gördüğünüz gibi kuru kafanın yerine Spike koyuyor ve burada arkadaşlar yere düşüyor Paula. Daha sonra gizemli portaldan geçiyor. Ve aslında bu Squad Busters portalıymış, vay canına. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada etrafta bir sürü farklı şey görebiliyorsunuz. Yani bu Brawl Stars'la alakalı paylaşımlar, animasyonlar falan filan her şey var yani. Bayağı bir şey. Hatta burada yeni güncelleme detayı bile olabilir arkadaşlar. Burada arkadaşlar bir tane kapı var. Kapıya tıkladığı zaman muhtemelen Squad Busters dünyasına gidecek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Squad Busters yenilenmiş ve aslında ekranı bayağı bir güzel olmuş.
Games the end of the match while collecting as many gems as you We had our first beta back in February where we introduced Squad Busters to the world.
Mesela sol üstünde mesela öyle bir yer yoktu hatırlıyorum. Onun haricinde altın kısmı, görev kısmı falan filan arkadaşlar bayağı bir şey yenilenmiş açıkçası. Gördüğünüz gibi bu şekilde yeni şeyler gelmiş.
Throughout February, where we introduced Squad Busters to the world.
Evet, burada ilk beta Şubat ayında gelmişti tarzı öyle bir şeydi arkadaşlar.
Throughout two of users in Canada and after having a lot of feedback and ideas, we worked hard to bring a new version that is going to be live in 7 days, starting on Monday.
Burada sanırım oyuncuların önerilerinden, şikayetlerinden tekrardan yol alarak oyun tekrar geliştiklerine başlıyorlar. Ve oyun arkadaşlar sanırım tekrar beta'ya çıkacak yeni versiyonuyla beraber 7 gün boyunca ve pazartesi başlayacak.
The game has evolved so worked hard to bring a new version that is going to be live in 7 days, starting on Monday.
Muhtemelen bu pazartesi arkadaşlar? Bu pazartesi ise 2-3 gün falan filan var yani. Muhtemelen herkes indirebilir diye düşünüyorum.
The game has evolved so much since then.
Pardon, kanaldakiler mi indirir bilmiyorum arkadaşlar. İşte herkes indirebiliyordur.
No match will feel like the last one once.
Neyse, sırada yeni oyun modlarımızla alakalı bir şeyler söylüyorlar.
Mods are randomly picked at the start of every round, and they add special rules to them.
Gördüğünüz gibi random oyun modları gelecekmiş. Biliyorsunuz ki oyunda sadece bir tanecik oyun modu vardı. Oyuna yeni oyun modları eklendiğini görebilirsiniz. Burada Buster Valley tarzı bir şey diyor. Mantarlı falan filan bir temamız var. Burada arkadaşlar Pinyata partisi var. Pinyata görünce direkt Pinyata Edge geliyor nedense arkadaşlar. Neyse. Bu şekilde iki tane oyun modu daha gelmiş olduğunu görebilirsiniz.
Can be action awaits to deploy
Yeni oyun modları mesela Pinyata oyun modunda gördüğünüz gibi arkadaşlar Pinyata'yı kırmaya çalışıyoruz.
Royal Doors holding the map,
Kırmaya. Aa lan, Kraliyet Hayaleti eklenmiş. Aa bak, bu başka bir oyun modu mu anlamadım.
2 for 1 can make your squad than ever.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyuna yeni karakterlerin eklendiği, Elit Barbarlar var mıydı acaba oyunda? Dynamike var mıydı?
Every mod you encounter will be added here.
Hatırlamıyorum. Oo, bayağı mod var lan.
Try to discover them all.
Brawl Stars ilk çıktığında arkadaşlar çok az mod vardı.
We've added the Royal World, which comes with a brand new theme,
Burada 8-10 tane falan var herhalde. Gördüğünüz gibi Royal World tarzı bir şey. Abi maplere bak.
new monsters,
Vay be, ben ilk defa izliyorum bu arada arkadaşlar gerçekten. Evet, Davis Kiret gelmiş.
and a set of 6 new characters.
Aa, HD'den karakter var.
I'm sure you can recognize some faces here.
Evet, bu videoyu birazdan bir daha izleriz arkadaşlar. Jesse'nin bosslanmış hali var arkadaşlar.
As you can see, the game is way more fast-paced than before, with much more action, bosses, and now you can build a larger squad faster, hold turbo to boost its power, and defend it by throwing spells at other players.
Gördüğünüz gibi oyun bayağı bir yenilendiğini görebilirsiniz. Yeni betamız yakında çıkacakmış arkadaşlar. Burada Squad Talk'umuzu görebiliyorsunuz. Evet, Goblin'in oyuna öfke gibi bir şey gelmiş galiba. Turboya bastığımız zaman arkadaşlar buz kazanıyormuşuz herhalde. Evet.
Koruma falan filan veriyormuş.
You know what happens when you put one chicken Yep, making three of the same character and merge them into a more powerful
Büyü veriyormuş sanırım arkadaşlar oradaki turboyu bastığınız zaman. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyun aslında bayağı bir güzel olmuş ya. Evet, bakalım sandığı açtığın zaman altta şey, oğlum o yeni karakter mi lan? Mace mi o? He, Mace arkadaşlar, domuz biniciymiş ya. Bir an yeni karakteri direktmen Squad Busters'a eklediler mi dedim, ne dedim ama.
merge them into a more powerful one. All characters get boosted stats and abilities when they are fused.
Bakalım başka ne varmış. Evet, HD karakteri. Aa bak, yeni kostümler falan filan gelmiş arkadaşlar. Aa bak bak, Royal lan, Clash Royale'deki adam eklemişler.
And if all this wasn't enough to keep you busy, now you can collect happy from battles to customize your plaza
Kral eklemişler ya. Oyuna bayağı bir şey. Aa, kule görünümleri falan filan var. Oyunda hiç oynamadım arkadaşlar ama yeni güncelleme ilk defa geldiğine bile şaşırıyorum yani, enteresan bir şekilde.
and unlock characters by completing quests.
Daha oyunu hiç oynamamacım, yeni güncelleme gelmiş. Bakalım arkadaşlar. Görevler tamamladıkça herhalde karakter mi açıyormuşuz abi.
Important information about the beta.
Orası değişik bir şey.
The game will be available for 7 days on Android 12 and higher, in Spain, Mexico, and Canada.
Oyunda belki kutu sistemi vardır arkadaşlar, bilmiyorum. Bunlar çıkış tarihleri galiba arkadaşlar. Android 12 diyor. İspanya, Meksika. Abi yapma, bu sadece o ülkelerde mi çıkacak ya?
Squads are limited, so get ready to run. We'll post on our social media pages as soon as the game is on Google.
Evet, Squad Busters'ın arkadaşlar resmi hesaplarına göre sadece o ülkelerde çıkacaksa ben artık tazminat davası açacağım ya.
If you have any questions, join our Discord and follow our social media channels.
Yeni Discord sunucusu varmış arkadaşlar.
We can't wait to hear your feedback, whether you the game yourself or watching your favorite content.
Enteresan. Evet, bu kanallardan takip ederseniz Squad Busters hakkında gelişmeleri görebilirsiniz falan filan herhalde arkadaşlar. Arkadaşlar son Brawl Talk'ta olan şeyler konuşuluyor. Bak arkaya baktığın zaman son Brawl Talk. <laughs> Evet. Son Brawl Talk neden pahalan olmadı arkadaşlar açıklanmış olur.
Paula, where have you been?
Dediğim gibi arkadaşlar Squad Busters hakkında gelişmeler olduğu sürece böyle paylaşım olduğu sürece paylaşmaya çalışacağım. Ondan dolayı kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda bu videoda en az bir 250 like bekliyorum arkadaşlar. Squad Busters bakalım nasıl bir oyun olacak bekliyoruz. Ondan önce benim dikkatimi çeken birkaç tane şey vardı arkadaşlar. Öncelikle onlara bir bakalım. Yeni karakterlerimiz vardı oyunda. Bakıyoruz arkadaşlar, mesela iki hızda baktığımız zaman yeni oyun modlarımız var. Bakın mesela burada pinyata modu var. Ha, bak burada enteresan bir işte hayalet tavlama modu mu tarzı bir şey arkadaşlar. Bir sürü. Aa bak boss'umuz var. Şu üstte arkadaşlar Brawl Stars'taki boss'umuzu görebilirsiniz. Yani buradaki boss oyuna eklenmiş olduğunu görebiliyorsunuz. Ondan şurada bir sürü oyun modu var arkadaşlar. Onlara bakmak istiyorum. Gerçekten oyuna 10 tane. Double Trouble diye bir oyun modu var arkadaşlar. Mesela bakın Loot Coin. O muhtemelen arkadaşlar soygun tarzı bir şey olacak. Goblinler biliyorsunuz ki altın çalmayı seviyor. Ondan dolayı Brawl Stars'taki soygun tarzı bir şey olabilir. Şuradaki arkadaşlar double ikili treble ne demek? Onu göreceğiz. Muhtemelen işte klonlanma tarzı ile alakalı bir şey olabilir. Pinyata Partisi'nde arkadaşlar muhtemelen pinyatayı kırdığınız zaman böyle güçlendirme alıyor olabiliriz. Burada arkadaşlar Rage Monsters tarzı bir şey var. Az önce gördüğünüz bosslar olabilir arkadaşlar. Map'in bazı yerlerine işte bosslar çıkabilir. Gold Monsters'ta da bu bossları kestiğiniz zaman arkadaşlar altın çıkar. Altınlarda biliyorsunuz sandık falan açıyoruz. Muhtemelen altın düşürürler. Burada arkadaşlar sinirli bitkiler mi öyle bir şey var. Burada da muhtemelen işte bazı yerlerde bitkiler çıkıyor olabilir arkadaşlar. Burada Turbo Overload var. Burada arkadaşlar muhtemelen turbolarımız, oyuna bir turbo ulti sistemi var arkadaşlar. Ultiler turbo diye mi geçecek bilmiyorum. Muhtemelen sınırsız turbo ya da daha hızlı turbolar olabilir düşünüyorum. Arkadaşlar sandıklı bir oyun modu var arkadaşlar. Sandıklarda daha fazla elmas ya da daha fazla güçlendirme çıkabilir belki bu oyun modunda. Burada büyülerle alakalı işte oyundaki büyü sistemiyle alakalı bir şey var. Belki daha fazla şey içeren bir şey olabilir. Onun haricinde 3 ağaç diyor burada. 3 ağaçlarda da bilmiyorum. Enteresan şeyler. Ya bir sürü oyun modu var arkadaşlar. Muhtemelen güzel bir devamı da var lan, neyse gidelim. Evet. Yeni map açılmış arkadaşlar, biliyorsunuz ki oyundaki Brawl Pass tarzı bir sistem vardı. İşte Squad Pass mi diyorlar artık ne diyorlar. Orada iki tane kademe açıktı arkadaşlar. Üçüncü kademe de açılmış. Gördüğünüz gibi yeni map'imiz işte Kale tarzı bir map gelmiş arkadaşlar. Onun haricinde yeni karakterlerimizi görebiliyorsunuz. Bakın Heyden'den bir tane karakter gelmiş. Mavis diye bir karakter. Onun haricinde Trader diye bir karakter var. Bu nereden bilmiyorum. Muhtemelen Boom Beach'ten olabilir. Daha sonra büyücü eklenmiş arkadaşlar. Pam eklenmiş. O Mortis eklenmiş. Bir de Clash Royale'deki Kral Mortis'in falan eklenmesi güzel olmuş arkadaşlar. Destansı karakter olarak sanırım. Ve yeni maplerimizde top gelmiş arkadaşlar. Bakın sol üst kısımda Clash Royale'deki, pardon Clash of, yani gerçi ikisinde var ama top var orada kısımda. Clash of Clans'dan, Clash Royale'den bayağı bir karakter gelmiş arkadaşlar. Sandıklar falan filan. Yeni bir boost mu gelmiş? O sanki şey yok, küçük şey yoktu gibi hatırlıyorum. Bilmiyorum var mıydı? Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi Squad Busters geliyor. Yani yine kapalı beta'ya çıkıyor ama olsun arkadaşlar. Ben global olarak işte beta çıkacağını sanmıştım ama neyse, yapacak bir şey yok yani. Yeni Squad Busters hakkında detaylar işte mesajlar geldiği sürece sizlere paylaşmaya çalışın dediğim gibi, o yüzden takipte kalın. Güzel bir oyun olacağına benziyor arkadaşlar. Muhtemelen %99 ihtimal globala çıkacak yani. Özel bir Squad Talk tarzı bir şey bile yapmışlar. Neyse arkadaşlar, buradan da günün ayet ve hadisini görebilirsiniz. Ayet ve hadisleri de okuyarak hayatınıza kesinlikle uygulamayı unutmayın. Buradan da diğer videolarımızı görebilirsiniz arkadaşlar. Buradan da kanalımıza abone olabilirsiniz. Dediğim gibi gelişmeler olduğu sürece paylaşacağım arkadaşlar. Şu anlık bu şekilde 3 dakikalık bir video paylaşıldı. Sizler de gidip izleyebilirsiniz. Yani dediğim gibi arkadaşlar bakacağız. Bu arada parti modu da gelmiş oyuna. Muhtemelen takım arkadaşlarımızla falan filan da oynayabileceğiz. Güzel olmuş. Neyse kendinize bakın. Sonraki günlerde görüşmek üzere ve Allah'a emanet olun.